Bir de ekiple challenge yapalım.
Yapmadım da kahkaha atıyoruz.
Instagram ilk on Reels'de ilk on Reels'ine bakalım herkesin.
Tamam.
İlk on Reels'e bakmayalım.
Tamam. Ne var ki, ne olabilir yani? Murat sekizinci ayında, kusura bakma mobilden izliyorum çiçek gibi sekiz ay nice yıllara inşallah. Ne kusuru canım Murat'ım, sekizinci ayımız kutlu olsun, daha nice aylara diyelim. Lady Lama yirmi dokuz. Çok teşekkürler. Zeynep beşinci ayında selamlar. Kaktüs gürmesi yüz bit yollamış. Günaydın Oğuz tık tık demiş. Spirit of Night.
Günaydın.
O bu böyle sonsuza kadar devam edecek değil mi? Tık tık mevzusu.
<chuckles>
Spirit of Night on beşinci ayında Twitch Prime ile gelmiş. Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar bakın delikanlı gibi bak Instagram Reels.
Ben kabulüm bu arada.
Beklediğiniz, düşündüğünüz hiçbir şey çıkmayacağına kalıbımı basarım. Bak.
İşte benim
Bende net Vikings.
Bu ne abi? Kerimcan Durmaz çıktı bana.
<laughs> Bak.
benim Reels'lerden komple bu beşli içeri girebilir.
Bak.
<laughs> Öyle bir şey var.
Bak. Hoş değil, hoş olmayan bir şey geldi.
God damn.
Devam ediyorum.
<laughs>
Ee, Alp, geç Alp.
<laughs> Oğlum ne gelmiş, bu ne?
<laughs>
Ben şimdi gördüm bunu.
Alper neler izliyorsun abi sen?
Johnny Sins gelmiş, ne alakası var? <laughs> Arkadaşlar ben şimdi bir şey söylemek istiyorum. Instagram bozulmuş.
Ya bırak.
Evet, bu da nasıl banlandığımın hikayesiydi yani.
Instagram Reels bozulmuş. Ben ne yapabilirim, bozulmuş. Ben onları bu arada gerçekten yani düşündüğüm şey değilmiş o. Meyve gibi görmüştüm uzaktan. Kameradan, O B S'ten bakmaya çalışıyorum. Sarı sarı meyve değilmiş meğer.
Me- meyve zaten. Ben meyve gördüm.
Zaten meyve evet.
Tamam siz gösterin bana, açtırdınız şimdi.
Ben gösteririm hiç
Tamam.
Aç
Ben de
çekinmem bile yani.
delikanlı gibi gel aç göster Oğuz, göster.
Abi ben de ben de araba çıkacak, futbol çıkacak.
Göster.
Boşuna açmama gerek yok ya.
Bende de bende de araba çık.
Bir dakika.
Bu arada Allah'tan bak
Ben açarım bu arada ekran.
Oğlum.
ekrandan Allah'tan çekmişim. Bir sonraki Reels'te Johnny Sins çıktı. Ne alakası var bilmiyorum yani.
Ses ve görüntü.
Kim açıyor şimdi?
Bak hamburger çıktı.
Ben
Bir dakika bir dakika. Benim o az önce bozuktu arkadaşlar. Hamburger çıktı. Tamam mı? Bak kuş olsaydım ne olurdu şeyi. Çok güzel.
bak.
Bak fotoğraf. Aa, hakikaten
Gözükecek mi ki?
Oğuz abi
az önce bozuktu
Gözükmeyecek ki.
ekran verseydin ya direkt <laughs> Instagram'a girip.
arkadaşlar. Bak. Ayak çıktı. Watson'dan kaynaklı.
Göstereceğim. Dur mantıklı.
Ne alakası var şimdi?
Bak. Burada <laughs> ayıp ayıp bir şeyler çıkacak en son. Araba çıktı. Ne yapayım yani? Araba maraba var bende. O az önce bozuktu. Ver ekrana şimdi sen ver. Berkay. Oynama şu an Reels'lerinde Berkay. Berkay nerede? Kaçtı abi.
Ben üst şey yaptım. Dur dur kameramı takıyorum.
Düzeltmeye gitti, gördünüz değil mi Reels'lerini? Oğuz göster bakayım.
Yok be.
Göstereyim.
Yeni account açıyor. Yeni
Ben de
Arkadaşlar bak hiç hiçbir şey
account açıyor belki.
gösteririm bu arada.
yapmadım. Gördünüz değil mi bak?
Benlik sıkıntı yok.
Düzeldi Reels'lerim birden. O az önce bir kuzenimin hesabına girmişim.
Bakayım bir kamera açayım. Şey yapabilirsem göstereceğim.
Aç. Aç hadi aç. Oyalama oyalama.
Gözükürse göstereceğim.
Aç hadi.
Kamera mı açıyoruz?
Delikanlı gibi gösteriyorsunuz hadi.
Tamam yok, kamera açacağım
Ben
Kamera mı?
işte.
kamera açamam. Ben ekran vereceğim size.
Ben at.
Ne Berkay inter internet kafe dayıları gibi.
O daha iyi.
Heh.
Berkay abim be.
Göster.
Gözüküyor mu telefon?
Kung Fu Panda ayarlamışsın abi, girilmiş bu Reels'e.
Hayır ayarlamadım ya.
O Reels'e tıkla iki kere. Tıkla iki kere tıkla Reels'e.
Açtım. Yukarıda çekeyim şöyle.
En yukarı bir çek bakayım onu en yukarı bir.
Refresh'eyim mi?
Tamam çek.
Yakla o ne?
Tamam. <laughs> Kiraz tıbbi hastalığı olan insana dünyayı nasıl görüyor diye bir şey atmışlar.
Tamam bir.
O bir lol çıktı abi.
Kirazla mı? LOL.
<laughs>
<laughs> Tamam devam et.
Bu bir.
Bir. Kim bu? Parlıyor, çok parlıyor.
Reklam reklam.
Kıyafet reklamı. Kıyafet reklamı.
Tamam.
Geç sayılmaz.
Reklam yedik bir de.
Araba.
Araba. Tamam devam. Çok parlıyor, göremiyorum ki. Oğlum birazcık
Bomboş.
Evet.
parlaklık kız.
Dur
Bu ne? An- anne
Arabada
parlaklığı kısayım.
telefonu parlaklığı.
Parlaklığı full kısayım.
iPhone on dört Pro Max Cox. Devam.
Bomboş bir video geçtim.
Ha böyle kal, böyle kal. Böyle çok güzel.
Kapı videosu saçma sapan.
Telefon çalışmıyor galiba.
Geçsene lan.
Değiştirelim istersen benim telefonla.
Tamam.
Alışveriş.
Amerika alışverişe geçiyor.
Geç. Tamam geç. <laughs> Alışveriş geç.
Ben çok korkuyorum. <laughs> Neden bilmiyorum.
Tamam geç.
Yaprak sarması videosu gibi bir şey.
Tamam. Yaprak sarması niye geldi sana?
Magnet, bomboş
Ama çok
Tamam tamam Berkay.
reklam geçtim.
Tamam Berkay git sıradaki.
Be- ekran mı açayım?
<laughs> Yemek yiyorlar.
Evet ver Watson ver.
Allah kahretsin.
<laughs>
Hiçbir şey yok.
Abi benim ilk ilk post harika bu arada.
Ya Watson bu ne? Reels'e gir Watson, Reels'e.
Şimdi açıyorum Reels'leri. Burada mıydı?
Real. E burada. Aniden kapatabilirim değil mi buraya?
Ben şunu rahat <laughs> tutayım da.
Bu ne abi? U S A, China. Ha.
Tamam, vurulma efekti. Tamam, bu bir.
Tamam. Çok.
Okey mi?
<laughs> Tamam.
<laughs>
<laughs>
Siyasi. Aga be.
Ha,
Ne
Şaka o ama
geç.
kadar atsın be.
şakaydı.
Tamam. Doğum günü pastanı buluyor arkadaşların. Devam.
Bu iki. Bir öncekini saymıyorum.
Tamam saymadık. <laughs>
<laughs> Ben dedim içeri girerim.
Ayak çıktı ya be, inanılmaz.
Abi çorap çıktı. Çorap giyen köpekler.
Bu üç.
Adam hayvanları bile ayak gibi görmek istiyor.
Aya ayak çıkmasına şaşırdık mı?
<laughs>
Tamam abi siyasi görüşünü belli etti Watson galiba.
Hayır hayır. Bu ne?
Tamam. Geç. Tamam. Tamam abi temizsin. Oğuz. Oğlum bir tek bende mi çıkıyor öyle şeyler?
Ee,
Ben ne yapıyorum? Hiçbir şey yapmıyorum.
Batsın gel sen de.
bakalım belki çıkar mı bilmiyorum ama Instagram ekranım.
<laughs> Bizi, bizi Silivri'ye göndermeye çalışıyor ya.
Kendi ekranım. Benim ilk
Vallahi ya.
Ben dedim abi size.
post inanılmaz yalnız ya şunu.
Bu ne abi? Oha. Bunu geçelim bence.
Benim ilk post inanılmazmış yalnız.
Geç. Oğlum ba- banlanacak bir şey gelme ihtimali yok değil mi Instagram'da? Var mı acaba?
Sanmıyorum, yok ya.
Allah. Tekne kaza yaptı galiba.
Evet, tekne kazası herhalde.
Tamam sıradaki.
Tamam in aşağı. Bir şey yok.
Geçtim. Filmler.
Bir şey yok. Geç.
Tamam geç. Sinemori geç.
Ee, korku
Geç.
Oha geç.
reelsleri net.
Korkarım. Mutfak becerileri ne bu? O, o. <laughs> Tamam geç.
Geçtim.
Aa. Oğuz kavga seviyor belli ki.
Severim.
The Power of Lightning. Ha, ışığın gücü. Tamam geç. Almanya geç.
Aa, bunu izledim ben.
Sıkıntı çıkar.
<laughs>
Hat-trick aşkına.
Icardi.
Icardi.
Aşkın olayım.
Icardi. Aşkın olayım.
Tamam demek ki bir tek ben bozukmuşum abi. Aldım ekranı önünüzden yeter.